İnsanlar ön yargılı davranıyor. Konuşurken beni direkt alkollü olarak görüyorlar, tanıyorlar. Ama ilk önce ilk başta sorsalar, başınıza ne geçti diye sorsalar da 40 yaşındayım, bekarım abi. Annemle beraber birlikte yaşıyoruz. Ben engelli olduğum için engelli maaşı alıyorum. Babam rahmetli olduktan sonra babamın arazileri vardı, tarlalar. Onlara ekip biçip kaldırmaya çalışıyorum.
Bir başka bir gelirin var mı engelli maaşından başka?
Engelli maaşından gelirim. Annem yardım eder, eniştem yardım eder, abim yardım eder, yurt dışındaki ablam o yardım eder.
Nasıl engelli oldunuz? Doğuştan mı daha sonra mı oldu?
Yok hayır, lise 3'te okurken 2003 yılının Mayıs ayının 17'sinde günlerden cumartesi günü lise 3'te okurken ben bando şefiydim. 17 Mayıs'ta kaza geçirdim. 2 gün sonra 19 Mayıs'ta bando şefi olarak görev yapacaktım ama nasip olmadı, yapamadım.
Kaza nasıl oldu abi?
Kaza motosiklette yolda giderken asfalttan iki tane petrol vardı yolun kenarında. Adamlar hangi petrola gireceğim diye tereddüt etmiş. Birincisi değil, ikincisi aniden döndüğü için önüme ben de vurmak zorunda kaldım.
Kaza sonrası süreç nasıl oldu?
Kaza sonrası süreç beni o an oradan ambulans alıyor, Konya Meram Tıp Fakültesine götürüyor. 3 ay yoğun bakımda koma halinde kalıyorum. Beyin ödemi oluştu bende. Kafatasında çatlama olduğu için. Ondan sonra 2 yıl evde bebek gibi yattım. Kolum, ayağım, belim kırıldı. İşte onların tedavi süreci devam etti. En sonunda Allah'a çok şükür kendi azmimle bugünlerime geldim. Allah'ıma binler çok şükür.
Peki engelin sonrası insanların davranışları nasıl size karşı?
İnsanlar ön yargılı davranıyor. Konuşurken beni direkt alkollü olarak görüyorlar, tanıyorlar. Ama ilk önce ilk başta sorsalar, başınıza ne geçti diye sorsalar da anlatsam da sonra yargılasalar olur. Ama ön yargılı davranıyorlar. Ben şu anda o an, o gün kaskı takaydım, ben bugünlerde olmazdım. Hayatıma kırıklarım iyileşirdi, devam derdim. Kask takmadığım için beyinden hasar aldım. Kask taksınlar diye ben her zaman her gördüğüm şey, genci, çocuğu, erkeği, her kasksız motosiklete binenleri uyarıyorum.
Engel oranınız nedir? Doktorlar ne diyor?
Engel olan beyinde hasar kaldığı için İşte böyle devam edecek. İnsanların ön yargılı davranmamalarını rica ediyorum. İlk önce tanısınlar, ondan sonra yargılasınlar bir insanı. Bu yüzden de başıma gelmeyen olay kalmıyor. Herkes ön yargılı davranmasınlar. İlk önce tanısınlar, sonra yargılasınlar insanlar.